Ne izliyorsun lan? Porno mu izliyorsun lan?
Yanımda görmüş olduğunuz adam yarım saattir beni elliyor. Evet, bu pezevengi görün. İnşallah ananı da ellemişler.
Allah kurtarmış. Yoksa elimize düşselerdi siker.
Bazı oyuncu tipleri. Part 1'e hoş geldiniz. Bu oyuncu tipi o kadar garez bir tip ki deliriyorsunuz. Ambar oynarlar ve sadece bu kıyafeti giyerler. Bir de bu. Vazgeçilmez kaskları, Çin'e bedel çantaları, bir de ellerinde VSS tutarlar. Ambarda sadece ama sadece Groza oynarlar. 7/24 duvar yaparlar ve duvardan çıktıklarında da ölürler. Bunlar da bucuya dilenen miyav kızlar. Böyle cici bici giyinirler. Villa çatıya atlarlar. Dur lan, kendi indirmemişim. Hani na na ni ni nay nay, hani na na ni ni nay. Villa. Tümünü açayım bakayım ne konuşuyorlar. Miyav kız geldi. Uce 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 uce. Part 2 için bolca like istiyorum. Çünkü bu videolara çok uğraşıyorum. Bay bay.
Al bana bir dayanak, daha dayanamam, buna dayanamam.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin Şahin.
Aleykümselam.
Abi ben bir lavaboya geçeyim.
Ya geç, nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be.
Mouse sola çekiyor abi ya.
Ali hile adam. Ali hile ya. Allah belanı versin.
Bir tanesi hangara gitti. Spreyleyeceğim.
Ya kanki. Ne sıkıntı yok. Oo canım nasıl gitmiş? Memo gelecek mi?
Vurdu sana.
O da geliyor.
Dalgalanır sularda bir yanım mavi
Yo, içeride buranın içinde. Arkadaşı geliyor. Seni tut birazcık sonra bırakırsın. Tutman
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge.
Kanka çıkman lazım.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
Sevmeyeceğim diye yemin etmiştim. Bir anda gönlümü kaptırıverdim. O bir Leyla'ydı, ben ise Mecnun Mecnun gibi hep ağlıyorum. Yeter banam her gece isyan, aşk diye bir şey yok.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın?
Aşkım.
Efendim bir tane.
Geçen gün Amber'de 27 kill yapmıştın. Bu sefer de klasikte yapar mısın?
Fıstığım ister de yapmaz mıyım? Eşleşmeyi kapatıp girelim. Bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Müzik başlasın. Artık bunun hatırına abone olursunuz. YouTube Quente.
Arka geldi.
Acem Records. Ben Dine Şanlıurfa. Special for Cahit Başkent.
Rush özel harekat mısın?
Aslan sevindi, düşmanı gerdim. Haydi sen de kaldır elleri.
Oh my God! Wow!
Ne buldun lan?
Havai fişek.
Şimdi bana yazıyorsunuz, abi TikTok'umu bıraktın, niye video atmıyorsun, niye eskisi gibi aktif değilsin? Size sıkılmamın ve soğumamın sebebini hemen göstereyim. Böyle dilencileri, böyle insan dışı varlıkları ben artık keşfetimde görmek istemiyorum. Habire karşıma çıkıyorlar. Ama en çok problem de bunlara o parayı atan, o hediyeyi atan şahıslarda. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin.
Beni yenemezsin.
Biliyorum, evet. Ama o yenebilir.
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin.
Deli benda buhari bu va buhari hatun kuyvadıçı. Deli benda buhari bu va buhari hatun kuyvadıçı. Deli vaygen ruye vaygen.
Aga yavaş yavaş. Oha! Ne yapıyorsun? Ne?
Какая дерзкая, а? А? А?